Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle beraber Minecraft'ta elmas şelalesi ve elmas makinesi yapacağız. Şelaleyi biliyorsunuz zaten. Ama makine çok güzel. Komut bloğu ile yapacağız. Şelalesini. Ay şelalesi de diyorum. İlk şundan alın. Bir de elmas blok alın. Şundan alın. Ve başka hopper alın. Bir daha hopper almayak. Elmas alın. Epey şimdi 4 sıcak olsun. Tamam. Okey bu. Alın şunları şöyle. Al al koy koy ben. Koy dede koy koy koy. Böyle ne? Dur, 4 mü oldu? Üf, epey fazla olmuş. Şimdi 4 yapacağız. 4'e 4. Şeyi 4 aldığımız için. Şunlar da o zaman şey yaparız. Biz şöyle koy koy. Aa, böyle olsun. 4 önemli bizim için. Şöyle bunu biraz havaya kaldıracağız tabi. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Ha, tamam. Allah ne yaptın? Ha, tamam. Şimdi şöyle koyalım ben. Ha. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle yavaş yavaş koyalım. Koyduktan sonra şöyle. Ama şurayı unutmayalım. Şuraları. Hı. Şöyle bakayım. Nasıl yaptık burayı? Hı. Şuradan şöyle. Böyle, böyle, böyle. Elmas şelalesi oldu. Olmaz da olacak. Şunu şöyle yapalım. Şuraya da bir tane mi koyacağız? Evet. Şuraya hopperları dizelim. Hopper. Allah. Yanlış koyduk lan. Şöyle doğru düzgün koyalım. Yoksa olmaz. Şöyle koy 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 koy. Epey bir koy. Şunlardan şöyle tam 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 böyle yapacağız. Böyle koy koy. Biraz daha mı koysam? Dur bir dakika. Şunu şuradan yaptıysak şöyle böyle böyle şöyle. Tamam. Bunu şuradan şöyle alın. Şöyle yapın. Ve bunu da şöyle yapın.
Arkadaşlar ben şöyle size göstermedim. Bir dakika. Size şunu yapımını da gösterdim. Şöyle şöyle şunları kırarsam yanlış yapmışım ben bunları ya. Böyle yapmayacaktım. Yoksa böyle enerjisiz olur. Bu sefer ben bunu böyle yaptım. Sınırsız elmas makinesini de diğerini yaparız. Bunu böyle yaparız. Şöyle şöyle al. Okey bu. Bunu şöyle al. Bir oyunun sesini alsak mı? Ben niye koyamıyorum ya? Şunu şöyle yaptım. Yapınca tabi olur. Şunu şöyle. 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 Şimdi buraya bir tane hop hop. Böyle tamam, böyle yaptıktan sonra şuraya bir tane sandık koyacağımız. Durun bir dakika, ben hepsini ve arkadaşlar aksiyonu vereyim. Aksiyonu gazla. Gazlayayım. Tamam, bunları böyle bıraktıktan sonra bunu böyle basayım. Bekleyin bir dakika. Şunları şöyle koyalım. Hayır, böyle yapmayacaktık. Bekleyin.
Onu elmaslar yanlış oldu. Çok. Elmaslar yanlış attı. Neyse. Şunu şöyle yapacağız. Salak ya. Hepsini bıraktı. Ve hepsini elmaslarımız şelalesi. Şelale. Allah ama bu videoda güzel oldu. Elmas şelalesi yaptık birlikte. Bir yapmayı isteyenler yapsın. Minecraft. Videolar kanalıma abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Videolar kanalıma abone olmayı unutmayın.